Kardeşim ben eşimi aradım açmadı. İki dakika bekle sen beni olur mu? Tamam.
Ya benim canımdan kıymetli mi elmas olsa veririm ya. Yok diyorum bizde elmas yok.
Bırak lan kızı polis! Polis!
Bas git lan!
Lan bırak karımı. Buradan çıkamazsın. Birazdan bütün karakol buraya gelir.
Bana bak lan. Polis molis dinlemem. İndiririm ikinizi de. Verin lan elmaslarımı.
Lan tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Ben biliyorum elmasların yerini. Vereceğim bırak.
Lan biz de yedik. Uzatmayın verin şu elmasları artık.
Ya vallahi yok bizde elmas ya. Yemin ederim yok bizde.
Bak şakam yok benim. Elmasları bulamazsam gebertirler beni. Giderek sizi de yakarım anladın mı?
Cemil ne oldu? Kıpırdama!
Lan lan!
Tut Mert tut! İndir Mert indir.
Lan!
Bırak lan bitti. Bitti koçum sakin ol.
Verin elmaslarımı!
Ne elması gerizekalı. Ben göstereceğim şimdi sana karıma silah çekmek neymiş. İyi misin Filiz?
Korktum.
Tamam geçti hepsi. Sakin ol. Sen şimdi Tülaylara git. Ben bildiği öğrenince anlatacağım sana her şeyi.
Lan elmaslarımı verin!
Gel ben sana göstereceğim karakolda şimdi elması. Gerizekalı.
Bulduk içeri. Koş içeri. İçeri gir.
Şş, sakin dur lan. Nereden sıktı lan bu? Bilmiyorum abi bilmiyorum. Çök çök. Nabzına bak. Ölmüş.